Gece çöküyor, bak insanlar yok. Kimsesiz bir çocuk, hayatı bombok. Kimsesi yok, bir Allah'ı bir anası kalmış. Hayat zaten tekmeyi basmış. Bakan bakmış, bakı yerde kalmış. Yazan yazmış, isyanına zulümün. Kopardılar gülümün son yaprağını. Bu nakaratı, kaderi ahı. İnsansan dur da dinle. Geziyor bir çocuk gecenin içinde. Kafam darma duman, anam çekiyor aman. Ben etmişim isyan, kahve dünya Allah'ın varı. Parasızla seni soran kalır mı? Gerçek olan para mı yoksa hayat mı? İkisi arasında hep gel git. Durma karşımda, hadi siktir git. Yeter, bu çile bana yeter. Beter çileleri yazanın adı Yener. Eser rüzgar eser, es es sefer. Bugünler beni rap'e sevk eder. Derttir sebebi aslen, dışa vurumu seslen. Sen keslen, eslen, poyraz eslen. Bana seslen, isyanıma seslen. Ben de beslen, darmadağın bu beden. Çöktü gece, dert bu hece. Bence ben çökmüş, size kim ürkmüş? Çiçekler toprakta büyümüş, mermerin başında baş çürümüş. Çöktü gece, dert bu hece. Bence ben çökmüş, size kim ürkmüş? Çiçekler toprakta büyümüş, mermerin başında meğer solan gülmüş. Yaşamıma bakma, dert dolu. Dünya dokuz kollu, bakarsan öğren yolu. Gördüğün sağı solu hep dert. O yüzden rapim sert ve öfke dolu. Yolum doğru, adı rap yörüngesi yolu. Bulunuk duruluk sanma, durma sakın ha. Kapılma ilkbahara yalan. Etraf çıyan yılan, paranda kalan beden neden ben bedenen. Gencim ama beynim çürük, bedenim bölünük et yığını. Satmışım anasını avradını, sıçtığımın dünyası ne verdin ne istiyorsun. Yaşım olmuş gidiyor hala işsizim. Yalakalık bilmem aç gezermişim. Alışkınım aşağılanmaya. Allah'ıma her gün dua, kurtar artık. Üstüme gelenleri yıktık yaktık. Kalan kuvvetimle oturup ağladım bu gece. Hepimize ben gibilere bu şarkım hediye. Köpek hediye, kedi fareye, insan insana düşman. Pişman olma pişman, yalandan kalan yalancıya hain bendeki kin. Dinmeyen yağmurda sel derin. Dönüş yok yemin, Allah'ıma yemin, Allah'ıma yemin. Çöktü gece, dert bu hece. Bence ben çökmüş, size kim ürkmüş? Çiçekler toprakta büyümüş, mermerin başında boş çürümüş. Çöktü gece, dert bu hece. Bence ben çökmüş, size kim ürkmüş? Çiçekler toprakta büyümüş, mermerin başında meğer solan gülmüş.